Evet. Heh. Karnı doymayan bir daha gelsin. Allah'ını seven gelsin. Boş ver, yiyen dölüyü yemeyen dölüyü. Kim ne götürmüş öte dünyaya? Bir şey götüremezsiniz.
Doğru doğru.
Hanımlarınızı alın gezdirin böyle güzel yerlerde. Ya. Kullu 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 kullu. Nasıl attın ağzına ha gidiyor ağzına.
Ben seni izleye izleye 5 kilo verdim.
Bana 7 tane ayarlayın çocuklar yukarıda.
Ya. Yok verme bacım ya, boş ver.
Maşallah yiyorsun iştahlısın.
Bana
Ne olsun abla ya, işte bu iş böyle ya. Şöyle gelin abi, şöyle gelin gelin alın abi.
Bir tane ver de ben hemen arabaya
bana
Hadi güle güle abi, güle güle.
Abla bana 7 tane ayarla da çocuklar yukarıda. Kaya yiyorlar, sonra veririm.
Biraz ekmek ver. Al şu bacıma ver. Ye bacım ye. Şu bacılarıma verek hemen.